Hepinize merhabalar arkadaşlar. Marketten 3 tane toybox aldım. Bunlar gerçekten ağır. İnşallah hesap makinesi çıkar diyoruz ve açıyoruz. Açtım. Hadi hadi. Bir saate açılmaz bu zaten. Biliyoruz. Evet, açılıyor. Çıktı. Hadi oyuncağını açalım. Ne bu ya? Ülkenin en dandik şeyi. 100 kere falan çıkmıştı. Çok dandik. Anahtarlık mı dersin, şey mi dersin? Ah. Kırmızı adamın yüzü de gözükmüyor ki. İkinci en ağır olanı açıyorum. Bundan hesap makinesi çıkmazsa ben bir daha Toybox'a para vermem arkadaşlar. Gerçekten o kadar para veriyorum ki. Yani parası az ama ben neydi? Bunda da kesinlikle hesap makinesi çıkmayacak. Hiç hesap makinesi çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bunun içindeki sallanıyor. Ağır da değil. Ne çıktı? Arkadaşlar ben artık toybox açmam. 40 tane toybox açtım yeter. Ama gerçekten yeter ya. 40 tane toybox açtım. Taş gibi. Bir sevmiyorum bunu. Sakızlar güzel oluyor ama taş gibi. Dur bakalım hepsine bari.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Bu resim koydum. Yapma kılavuzuna bir bakayım. Kılavuz da değil bu kadar ki. Bir. Çok saçma. O yok böyle bir şey arkadaşlar ya. <laughs> Niye? Ne yapıyoruz? Ters tutmuşum. Böyle arkadaşlar. Nasılmış? He. Oğlum şimdi dur. Arkadaşlar böyle ya. Adam şu an var burada değil mi? Adam niye olmuyor? Ha. Üsttekini tam böyle sokuyorum. İğne falan. İğne yok. İğne de yok. Tamam koydum içine şükür. Arkadaşlar böyle bir insan görüyorsunuz bütün halde. Şimdi insanı böldüm. Gördünüz mü? Hala yüzü var. Ama ne yaptı? Bu sefer de bu bozuldu. Ben bunun içini açarım arkadaşlar. Gerçekten yok böyle bir şey ya.
Kanka hepsini çıkar. Allah aşkına içindeki. Her yerini aç şunu ya. Her yerini aç lütfen. Heh, açıldı. Şimdi bu nasıl oluyor? Bu tamam zaten. Tamam, bu böyleydi. Tamam mı? Hı. Bu da böyle miydi? Arkadaşlar gerçekten dünyanın en garip oyuncağı. Siz anladınız zaten mantığı. Ama bakın insan böyle yarıyorsunuz insan. Hiçbir şey anlamadım. Burada bir tane daha da. Diğerini gösterdim zaten. Anahtarlık mı şey mi belli olmayan bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Bir tane daha var. Hesap makinesinin aynısı. Hesap makinesini hesaplıyorsunuz ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Diğer kağıtlar nerede? Kağıtlarını kaybettik lan. Harbi. Heh. Arkadaşlar şöyle bir şey karşılıyor sizi. Bunu açıyorsunuz. İki tane şey çıkıyor. Bakın. Burası çıkarma gördüğünüz gibi. Arkasını çevirince de toplama işlemleri var. Bakın arkadaşlar. Burası da çarpma. Burasının ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın. Gerçekten bilmiyorum. Tamam, bakın şimdi. Ben toplamayı daha çok sevdiğim için şura var ya, şuranın üst kısmı açık. Oraya istediğim yönünü böyle geçiriyorum. Arkadaşlar çok güzel dediğim gibi. 2 5 daha 7 ya. İşte doğru mu bakmak için altını açıyorsun. Orada 7 yazıyorsa doğrudur. Mesela benimki doğru. 4 3 daha Bu da 7 ya. Öyle. Neydi? 4 1 daha 5. 6 3 daha 9. Çok kolay. Ben bunu çok seviyorum. Hesap makinesi de aynı. O cevapları size söylüyor değil mi? A, bu da söylüyor. Altlarında cevap yazıyor zaten. Hiç bulmana gerek yok. Direkt bak. Yap. Harbiden direkt bakıp yap. Bu benim kahramanım. Ödevlerimde yardım ediyor o yüzden. Bundan iki tane var, çok seviyorum. Hesap makinesinin aynısı. Dediğim gibi çok da mantıklı. Allah rızası için abone olup kanala like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.